Abi siz de biraz gösterişli yapın işte.
<laughs> Tabii biraz kıvranın yani. Bunlar biraz yavaş ya.
Ya yavaş da sabahtan beri uğraşıyor.
Yoruldu, yoruldu ama.
Yoğunluk had safhada ya.
He. Muhtar sen de geç bakalım öyle karşıda bakmak yok.
Geçem, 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 geçem. Geçem.
Abi cami var mı burada ya?
Geçem. Var. Yok abi.
Abi ben kilise arıyorum da.
Yok canım.
Lütfen argo kelime kullanmayalım.
<laughs> Hoş bulduk. <laughs> Geç geç hadi muhtarın karşısına.
Geç. Geç. Geç, geç.
Geçiniz.
Çamköy'de hayır yemeğinin keşkeği dövülüyor. Ama ben sizi çekmiyorum. Muhtarı çekiyorum. Siz rahat olun. Muhtar bunun içinde et yok mu ya?
Var.
<laughs> Var mı?
Var var.
Aşçımız kim?
Senin dövdüğün şeyin adı ne?
Aşçımız kendi köyümüzde, kendi köyümüzde.
Yok mu? Nerede o?
O ileride.
Tamam.
Muhtarım, senin dövdüğün şeyin adı ne?
Keşkek.
Demirci keşke.
Demirci keşke.
İşte demiş keşke.
Ya hadi bakalım yok mu başka? Tamam tamam sıkıntı yok hadi.
Barış'a, Barış izinli. Evet, Barış engelli. Barış'a iş yok. Barış benden torpilli bugün. Evet. Hiçbir iş yapmıyor.
Ay. Oldu mu?
Oldu oldu.
Bir tane daha dövülecek mi?